Merhaba arkadaşlar, ben Yiğithan. Bugünlük bir video çekeceğim işte, vlog. Şimdi artık ben de bir YouTuber oldum. Tabi YouTube'a atabilirsem bu videoyu işte. Atarsam şerefime 7000 like gelir mi bilmiyorum işte. Şimdi Yiğithan Akar adım da. Soyadım Akar, ya adım Yiğithan. Yiğithan. 8 yaşındayım. Şimdilik. Şimdilik bir de şey. Hangi oyunu çekmemi istiyorsunuz? Ama yüklenen oyunları çekmemi istemeyin. Çünkü bizim internet dayanamaz. Çünkü 1 GB o. Tamam, bugünlük benden bu kadar, kısa oldu ama yarın ya da akşam video gelebilir. Belki. Bilmiyorum. Yeni videoda görüşürüz. Bye.